Kırmızı başlıklı kız Anneler Günü için anneannesine çiçek toplayacaktır. Elinde sadece on beş çiçeği vardır. Anneler Günü için anneannesine ormandan çiçek toplamaya gider. Topladığı çiçekleri az bulur ve oradan çiçekçiye doğru yola koyulur. Çiçekçiye varır.
Çiçekçi, topladığım çiçekler az geldi. Bana çiçek verir misin? Tabii, neden olmasın, veririm kırmızı başlıklı kız.
Kırmızı başlıklı kız çiçekçiden yirmi demet çiçek alır. Çiçekçi ona istediği miktarı verir. Yolda giderken beş çiçeğini de kuşlar çok beğenir. Merhaba kırmızı başlıklı kız, çiçeklerinden bize de verir misin? Derler.
Tabii veririm.
Ve beş çiçeğini de kuşlara bırakır.
Tamam, bütün olabilir.
Yoluna devam ederken birden kurtla karşılaşır.
Kırmızı başlıklı kız, bana da çiçek verir misin?
Kırmızı başlıklı kız çiçeklerinden on tanesini de kurda verir ve anneannesine doğru yoluna devam eder. Kırmızı başlıklı kız anneannesinin evine varır.
Hoş geldin kızım. Çiçeklerin çok güzel.
Sana.
Sana Anneler Günü için çiçek aldım.
Kırmızı başlıklı kız toplamış olduğu ve çiçekçiden aldığı çiçekleri anneannesine verir. Peki kırmızı başlıklı kızın kaç tane çiçeği kalmıştır?